Bu hafta uzak zamanlardan günümüze doğru uzanan bir yolculuğa çıkıyoruz. Akdeniz'in kuzeybatı kıyılarında, Batı Anadolu'nun bereketli topraklarındayız. Rodos'un gölgesinden yükselen bir antik çağ kenti olan Pergamon eserlerinin sergilendiği Bergama Müzesi'ni geziyoruz. Bu kısa yolculuğumuzda binlerce yılın gölgesini günümüze taşıyan taş duvarlar arasında müzenin mutlaka görülmesi gereken eserlerini yakından görme fırsatı bulacağız. Bergama krallarının, filozoflarının, heykeltıraşlarının Anadolu'muza bıraktığı mirası. Milattan önce 3. yüzyıldan başlayarak özellikle Attalos Hanedanı zamanında büyük bir kültür ve bilim merkezi haline gelen Pergamon, zamanla Roma, Bizans ve Osmanlı katmanlarıyla zenginleşti. Ve burada 1936 yılında Cumhuriyet'in genç ruhuyla açılan Bergama Müzesi, Anadolu'nun kültürel mirasını koruyan bir bellek. Pergamon'un Helenistik ihtişamından Roma'nın görkemine, Osmanlı'nın gündelik hayatına kadar binlerce yılın izleri burada bir araya geliyor. Benim bu müzeye üçüncü gelişim ve her gelişimde daha önce görmediğim farklı detaylar karşısında adeta yeniden büyüleniyorum. 10.000'in üzerinde arkeolojik ve etnografik eserin bulunduğu Bergama Müzesi'nin bahçesinde dış mekan sergisi olarak mezar stelleri, lahit parçaları ve mimari elemanlar yer alıyor. İç bahçede ise daha büyük mimari bloklar, sütun parçaları, rölyefler ve kitabeler bulunuyor. Salonlara geçtiğimizde ise özellikle Pergamon Okulu'nun heykel anlayışı dikkat çekiyor. Tanrı ve tanrıça figürleri, imparator portreleri hepsi idealize edilmiş ama Pergamon estetik çizgileriyle belirginleşmiş şekilde. Koleksiyonda ayrıca çevre antik kentlerden gelen seramik ve terakota örnekler sergileniyor. Özellikle Pergamon sigillatası, uygulama süslemeleri, megara kaseleri, kandiller ve erken sikkeler koleksiyonun özgün parçalarından. Müzenin en dikkat çekici parçalarından biri Bergama'nın dünyaca ünlü sağlık merkezi olan Asklepion'dan çıkarılan yılanlı taş.
Üzerinde kıvrılarak yükselen yılan figürüyle bu taş, antik dünyanın tıp anlayışını ölümsüzleştiriyor. Yılan hala modern tıbbın simgesi. Asklepion'da kullanılan küçük tıp aletleri de burada sergileniyor. Bisturiler, pensler, kancalar, binlerce yıl önce kullanılan bu aletlerin günümüz cerrahisinin öncüsü olduğunu görmek, insanlık tarihinin bilgi birikimine duyduğumuz saygıyı bir kat daha arttırıyor. Müzenin en önemli kısmında büyük heykeller ve rölyef parçaları yer alıyor. Burada heykel sanatının en seçkin örnekleri bulunuyor. Ve bu heykellerin her biri antik dünyanın bir başka yüzünü anlatıyor bize. Hadrian heykeli. Roma İmparatoru Hadrianus'un ihtişamını yansıtan bu heykel, Roma portre sanatındaki gerçekçilik anlayışının güçlü bir örneği. Roma İmparatorluğu'nun gücünü, kültürel entegrasyonunu ve imparatorun Anadolu'da nasıl konumlanmak istediğini anlatıyor. Yüz hatları, giysi dokusu, duruş, tümü politik birer mesaj. Athena heykeli. Pergamon'un koruyucu tanrıçası Athena, savaşın, bilgeliğin ve sanatın simgesi olarak burada tüm ihtişamıyla karşımızda. Kuros, arkaik dönem genç erkek heykeli. Yunan sanatının erken döneminden kalma bu heykel, gençliğin ve ideal bedenin simgesi. Heykel sert ama güçlü hatlarıyla arkaik üslubun önemli bir örneği. Fortuna heykeli. Roma'nın şans ve bereket tanrıçası Fortuna, kucağındaki sembollerle halkın umutlarını ve beklentilerini yansıtır. Geç Helenistik dönem Nike heykeli. Zafer tanrıçası Nike, Pergamon'un askeri zaferlerinin simgesi. Demeter kabartması. Tarım ve bereketin tanrıçası Demeter, Anadolu kültüründe toprağın kutsallığını yansıtan önemli bir eser. Nimpe heykeli. Su perilerini temsil eden Nipe, doğanın canlılığını ve pınarların ruhunu taşır. Nike heykeli. Boşlukta süzülüyormuş izlenimi veren bu heykel, heykeltıraşın mermerde yarattığı hareket yanılsamasının en etkileyici örneklerinden biri.
Sokrates büstü. Felsefenin büyük öğretmeni Sokrates'in yüzündeki derin ifade, sorgulamanın ve düşüncenin mirasını hatırlatıyor. Sokrat'ın öğrencisi, tarihçi, asker ve filozof Ksenophon'un büstü. Kendisi Pers ordularının tüm kayıtlarını tutmasıyla da bilinir. Antik dönemin düşünsel çeşitliliğini gösteriyor. Bu salonlarda dolaşırken geçmişin geçmişte kalmadığını tekrar tekrar fark edebilirsiniz. Çünkü tarih biz onu gördüğümüz, hissettiğimiz ve hatırladığımız sürece yaşıyor. Müzenin cam eserler koleksiyonu özgün yönlerinden biri. Bu eserler estetik görünümün yanında dönemin üretim teknolojisi, ticaret ağı ve cam işçiliği geleneği hakkında da yorumlar yapabilmemizi sağlıyor. Müzenin en özel bölümlerinden bir diğeri Roma dönemi Medusa mozaiğinin yer aldığı bölüm. Antik dünyanın karanlık sembollerinden biri olan canavar Medusa. Kafasında yılan saçları, gözleriyle doğrudan izleyene bakan, kendisine bakanı taşa çevirdiğine inanılan bir figür. Fakat mozaik bakışlarıyla korku salmanın ötesinde çevresindeki geometrik desenlerle sanatçının teknik ustalığını ve simetri anlayışını da gösteriyor. Antik Pergamon'un zengin sosyal dokusunu, estetik tercihini ve sembolik anlatımını küçük bir zeminde özetliyor. Müzede ayrıca Zeus sunağından gelen sütun başlıkları, korniş blokları, alınlık ve friz parçaları da bulunuyor. Bazı eserlerin yüzeylerinde oyulmuş yazıtlar ve betimlemeler var. Bunlar eserin tarihini, adak veren adını ya da üretim atölyesini gösteriyor. Örneğin Athena terasına ait frizlerde mitolojik sahneler, tanrılar, savaşlar, zaferler betimlenir. Pergamon'un heykel geleneği duygusal hareket ve detay vurgusuyla tanınır. Özellikle Helenistik dönemde. Müze bu geleneğin izlerini barındırır. Müze antik parçaların yanı sıra modern geçmişi de bünyesinde toplayarak kentin yakın tarihi hakkında da ipuçları sunuyor. Etnografya bölümünde Bergama ve yöresinin ünlü dokuma sanatları, kilimler, yöresel giysiler, el işi objeler, mutfak gereçleri, silah, kullanılan aletler gibi günlük yaşama dair unsurlar sergileniyor. Ayrıca halk arasında gelenek ve göreneklere dayalı düğün, kına gecesi gibi toplumsal yaşayışların canlandırıldığı bölümler, günlük yaşamda kış hazırlıklarını, el dokuma tezgahlarında kadınların hangi dokuma tezgahlarıyla emeklerini sergilediklerine dair canlandırma alanları bulunuyor.
Bu bölüm taşların ardındaki insanı anlatıyor. Geçmiş duyguların, zanaatkar ellerin, sokak dilinin doğrudan iletildiği bir alan. Müze sergilenen objelerden ibaret değil tabii. Sessizlik, gölge, ışık, boşluk ve zamanla kurulan bambaşka diyalog. Bergama Müzesi bu diyaloğu kuran sahnelerden sadece biri. Bir zamanlar burada yaşamış insanların hayallerinden, inançlarından, el emeğinden, onların sesini duyar gibi olursunuz. Belki bir gün Berlin'deki Zeus sunak parçalarıyla yeniden kavuşur bu fısıltı. Bergama Müzesi videomuzun daha çok kişiyle buluşması için kanala abone olup videomuzu dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki gezimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.